Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere söz verdiğim gibi Foreo'yu nasıl kullandığımı, hangi ürünleri kullandığımı paylaşacağım. Keyifli seyirler. Nasıl kullandığıma geçmeden önce bir önceki videomda anlatmadığım birkaç teknik detay daha var. İlk elime aldığımda cihazı birazcık beni tedirgin etmişti. Onlardan da bahsedeceğim. Bu şarj aleti şarj ederken şöyle bir şey oluyor. Bu YouTube'da da sıkça gördüğüm bir şey. Herkes tedirgin olmuş. Buraya şarja taktığınızda bu kadarcık bir boşluk kalıyor. Normali bu şekilde, hiç korkmanıza gerek yok. Burada zaten taktığınızda hafif tık diye bir ses geliyor. Yerine oturmuş oluyor. Teknik detayında da şarj kısmında hiçbir sorun yok bu şekilde. Yani normali bu. Cihazı nasıl kullandığımı göstermeden önce hangi ürünleri kullandım, hangilerini test ettim, elimde olan ürünlerden onları göstereceğim. Tekrar söyleyeyim, yağ bazlı ürünleri kullanmamanız gerekiyor. Su bazlı bile olsa içerisinde yağ olan ürünler olmamasına dikkat edin. Bu akım iletkenliğini bloke edecektir. Bir de tamamen yağ olan ürünleri zaten hiç kullanmıyoruz. Bunlar zaten cihazın çalışmasına engel olacaktır. Bir zararı olur mu bilmiyorum ama akım cildinizin en üstünde kalacağı için cızırt cızırt çarpılma hissi yaşarsınız. Hani bu da içeriye iletilmemiş olur. Hani efektif olmayacaktır. O yüzden yağ ürünleri kullanmıyoruz. Şimdi benim elimde olan ürünlerden hangilerini kullandım ve hangileriyle işe yarıyor? Birincisi Efectea'nın, nasıl okunduğunu bilmiyorum ama bu şekilde okunuyor sanırım. Serumunu kullandım. Bunun bir de kremi var, pembe olan. Onunla da bu sabah denedim. Ama içerisinde çok fazla yağ olmamasına rağmen krem formundan dolayı cihaz bir süre sonra çalışmayı bıraktı. Dedim herhalde cihaz bozuldu. Neyse sonra temizledim iyice. Tekrar jelle denediğimde çalışıyordu ama krem olan tarzda ürünlerle çalışmıyor. En azından ben cihaz durdu. O yüzden bir daha kullanmayı düşünmüyorum. Bu serumla kullandığımda çok güzel etki aldım iletkenlik açısından. Bir de içerisindeki ürün bileşimleri de çok güzel olduğu için formülasyonu zaten yüzümü yıkadıktan sonra toniğimi sıkıyorum. Aynı cilt bakımımı yapar gibi bütün adımlarımı takip ederek serumu sürüyorum. İşlemi yaptıktan sonra da kremimi vesaire ya da güneş kremimi gündüz yapıyorsam sürüp ilerliyorum. O yüzden bu tip ürünler çok daha pratik oluyor.
Ben bunu beğendim. Aromatica markasının aloe vera jelini etik seçimlerin hesabında görmüştüm. Vegan ve cruelty free olduğunu söylemişti ve ürünlerini beğendiğini söylemişti. Microcurrent cihazları aloe vera ile de kullanıldığı için çok popüler. Ben de bunu denemek istedim. Hem içerisinde daha da güzel içerikler olduğu için hem cilt bakımı için hem de microcurrent için pratik olacağını düşündüm. Burada fiyatı biraz daha uygun olduğu için ve boyutu da büyük olduğu için bunu almayı tercih ettim. Bu da başarıyla microcurrent cihazlarımın hepsiyle fayda sağladı. Bir diğeri de Cosrx'in Snail Mucin Esensi. Yabancı YouTuber'larda microcurrent cihazıyla kullananları gördüm. O yüzden ben de denedim. Su bazlı değildi. Snail bazlı olduğu için birazcık şüpheliydim ama neden olmasın dedim. Denedim. Gerçekten de işe yarıyor. Eğer elinizde varsa böyle bir esens de gayet işe yarıyor. Size de fikir olması açısından belki böyle uygun fiyatlı ürünlerde de deneyebiliriz diye L'Oreal'in Hydra Genius diye aloe veralı jelini, serumunu denemek istedim. İçeriği güzel ancak felaket ötesi bir kokusu var. Ama içeriği güzel. Bu microcurrent cihazlarla da oluyor. O yüzden eğer indirimde görürseniz, bütçenize daha da uyuyorsa bu tip serumlara da bakabilirsiniz. Hatta bence Neutrogena'nın Hydro Boost serisi de içeriğine bakıp karar verebilirsiniz. O da etkili olacaktır. Hatta böyle Isana'nın da Hydro Boost gibi bir Hydra'lı bir serisi var. İçerisinde hyaluronik asitli olan, gliserinli olan. Isana'ya da bakabilirsiniz. Her markanın mutlaka içerisinde yağ olmayan gliserin bazlı ya da hyaluronik asitli bir jeli vardır diye düşünüyorum. Denk gelirseniz içeriğine bakıp karar verebilirsiniz. Zaten denemekten bir zarar gelmeyeceğini düşünüyorum. Ben bütün ürünleri denedim. Genelde jel ürünler daha iletken oluyor. Su bazlı. Gliserin de bu arada çok güzel bir iletken. Sabah denedim. Size şöyle söyleyeyim. En iyi performansı gliserin tek başınayken verdi. Alın kısmında çok fazla hissediyordum mikro akımı. Özellikle Foreo ile yaparken gliserinle hiçbir şey hissetmedim. İnanılmaz konforluydu. Ama şöyle bir durum var. Gliserin tek başına sürdüğünüzde her cilt tipi anlaşamayabilir. Birazcık size yoğun gelebilir, irite edebilir, belki alerjik reaksiyon yaratabilir. Aslında tam tersi gliserin kuru, irite olmuş, hassas, pişik gibi cilt üzerinde baya baya etki sağlıyor. O yüzden çok iritasyon, alerji olur mu bilmiyorum ama alerji çok değişik bir şey. Her an her şeyden alerji olabilme ihtimalimiz çok yüksek. Aklınızda olsun, bu en en ucuz versiyonu bence. Yüzünüzde biraz ağırlık yapabilir ve çok yağlı bir yapısı var. Yağlı Olmasa bile. İşlemi bitirdikten sonra çok fazla kaldıysa suratınızı, suratınızdan alıp boynunuza, tekrar suratınızdan alıp ellerinize, kollarınıza, başka yerlerinize yayabilirsiniz. Ya da çok rahatsız olduysanız da tekrar yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Ama ben yüzümü tekrar yıkamak istemediğim için yüzümü temizledim, microcurrent'ımı yaptım. Sonra tekrar temizlik işlemi olmasın diye yüzümde bıraktım. Aynı demin anlattığım gibi yaptım. Yüzümde çok vardı, yaydım. Öbür her yerime, vücudumun her yerine yayınca hiçbir alerjik reaksiyon, iritasyon hiçbir şey yaratmadı. Aklınızda olsun, deneyebilirsiniz. Bir tane daha alternatif var. O da çok çok uygun fiyatlı bir alternatif. Bunu ultrason jelleriyle de kullanabiliyorsunuz. Ultrason jelleri zaten tam bir iletken işlevi görüyor. Ama ultrason jellerinde de şöyle bir durum var. Yüzünüzden yıkamanız gerekiyor. Yüzümü tekrar yıkamak istemediğim için ultrason jeli kullanmak istemedim. Hani pratik bir şekilde hayatıma geçirmek istediğim için cilt bakım rutininin içine sıkıştırmak istiyorum bu microcurrent cihazları. O yüzden serumlarla kullanmayı tercih ediyorum. Ultrason jelleri de aklınızda olsun. Onunla da kullanabiliyorsunuz. Unutmadan bir ürünüm daha var. Isana'nın böyle ampullerini almıştım geçen sene Türkiye'deyken. Ampulleri nedense kullanmayı çok pratik bulmuyorum. Çünkü şişenin genelde yarısını kullanıyorsunuz. Yani bu şişe iki kerelik gibi oluyor. O yüzden kırdıktan sonra muhafaza etmesi de çok zor. Hem de çok fazla atık oluşturuyor. Bu nedenle hani ben siz sorduğunuz için de içeriği de güzel olduğu için denemek için almıştım. Ama çok fazla kullanmadım. Sonra dedim ki madem elimde bunlar var, ziyan olmasın, bunu microcurrent cihazlarıyla ben deneyeyim. Gerçekten microcurrent cihazlarıyla mükemmel oluyor. Yani hem de bir tanesini tam kullanmış oluyorsunuz. Yarısı kalmamış oluyor. O açıdan da ürün israfı olmuyor. Ama dediğim gibi bunlar atık oluşturan şeyler. Bunların bence benzer içeriklerde Isana'nın büyük boy ürünleri de var. Isana'nın ürünlerine bakabilirsiniz. Isana'nın ürünlerini ben çok seviyorum çünkü. Uygun fiyatlı olacaktır diye düşünüyorum. Yani bu ampullerde hangi serisi? Isana Express Lift isimli ampulünü denedim. Bunun ürünün ismi de bu. Yani bu da aklınızda olabilir. Şunu da göstereyim. Neredeyse 2 aydır sanırım Foreo Bear'ı kullanıyorum. Hemen hemen her gün bitmek üzere. Hatta bitti diyebilirim. Serumla ilgili şunu söyleyebilirim. Serum benim cildime hiçbir reaksiyon yaratmadı. Cildimde uyuştu. Ancak fiyatı sanırım 500 lira civarı. Ben açıkçası bu serumu bir daha almam. Almayı düşünmüyorum. 500 lira vermem yani bir microcurrent kullanımı için ve içeriği de çok güzel olmasına rağmen elimde zaten serum tarzı ürünler var. Aynı etkiyi alabileceğim ürünler olduğu için 500 lira vermeyi düşünmüyorum. 500 liraya ben komple A'dan Z'ye rutinimi oluşturabilirim zaten.
Burada artık seçim sizin bütçenize, cildinize neyi geliyor, neyi gelmiyor o aşamaya kalmış bir şey. Kararınızı verebilirsiniz. Yani bu 2 ayda bitiyor, öyle söyleyeyim. Çünkü 2 pompa yetmiyor. Bir 5 pompa kadar daha sürmeniz gerekiyor. O yüzden tekrar tekrar alabiliyorsanız ne güzel. Ama alamıyorsanız demin anlattığım bütün ürünler de gayet güzel sonuçlar veriyor. Şimdi size nasıl kullandığımı göstereceğim. Bu cihazı hem aplikasyondan hem de manuel olarak kullanabiliyoruz. Zaten bir önceki videoda anlatmıştım. Pro kısmında da en düşük akımı 7, 12, 17, 22, 27 olarak gidiyor. Ben birazdan buradan aynı şekilde burada bastığımda burada bir tane düğme yanıyorsa demek ki Pro kısmında 7. seviyedeyim. İki kere bastığımda, yani iki ışığı yaktığımda 12'deyim. Üçüncüye bastığımda 17, dördüncü seviyeye çıktığında 4 ışık yandığında 22'de, 5 ışık yandığında da 27. seviyede olmuş olacak. Şimdi bu uygulamayı kullanmayacağım. Sadece temel ve pro kısmını seçmek için bu uygulamaya giriyorum. Genellikle Pro'da kalıyor benim. Pro kayıtlı şekilde duruyor. Şimdi ben bu uygulamayı kapatıyorum. Bu video özelinde ve zaten bitmek üzere olan Serum Serum isimli Foreo'nun kendi serumunu deneyelim. Size nasıl çıktığını da göstermek istiyorum. Birazcık kötü. Şu başlık kısmı birazcık kötü. Akıyor ve şuradan fışkırıyor birazcık. Ve basması da birazcık zor. O yüzden çok da bayılmadım. Şimdi yüzümün her yerine sürüyorum. Şimdi komple sürdüğüm için bu cihazı kullanırken kuruyabilir. İsterseniz tek bölge bölge de sürebilirsiniz. Yani yanak kısmını yaparken sürüp sonra alın kısmını da sürebilirsiniz. Ama ben karışık yaptığım için her yere sürüyorum. Gerekirse tekrar ekleme yapacağım. Demin uygulamadan Pro'yu seçmiştim ve 5. seviyeye geldi. 27. seviyede. Yani 27 akım gücüne sahip. Ama ben bu sıralar bu ürünü 2 ya da 3. seviyede kullanmayı daha çok seviyorum. Ürün şu an cildinize temas etmediğinde titreme ya da akım iletmiyor. Yani şu an hiç çalışmıyor pozisyonda. Şimdi yüzüme sürdüğüm andan itibaren titremeye başlayacak. Bu şekilde titriyor. Şimdi ben bu ürünü uygulamada bu şekilde sıra sıra geçiyor. Tek tek. Ama ben şöyle yapıyorum. Akımı çok hızlı ilettiği için ben daha hızlı bir şekilde yapıyorum. Hatta şöyle bir teknik yapıyorum kendim. Daha çok şu nazolabial kısmımı şöyle yuvarlak şeklinde geçiyorum. Şöyle hem çenemi almış oluyorum. Sonra nazolabialimi, sonra da şuradaki zigomatikus kasları deniyor buna. Buradaki yanak kaslarımdan geçiyorum.
Ve böyle gelişi güzel aslında bu şekilde yapıyorum. Ama nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Kaslarınızın yönüne doğru bu şekilde elinizi kaldırıp da yapabilirsiniz. Ama ben kaldırmadan yapıyorum. Hatta şöyle şu şekilde yukarı yukarı da yapıyorum şuradan. Şuradaki maseter kasları için de şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde. Göz altına gelmemesi gerektiğini söylüyor Foreo. Gözün altına, yani tam olarak şu kirpiğinizin dibine ve şu çukura kadar gelmemesi lazım. Bir de gözünüzün üzerine kullanmıyorsunuz. Şu gözünüzün şu kısmına da kullanmamanız gerekiyor. Ancak microcurrent'ı en düşük seviyesine getirdikten sonra ben hafifçe şurama kadar getiriyorum. Yani normal 3D roller'la da aynı şekilde masaj yaptığım için şöyle şu kadarlık bir kısma kadar getiriyorum. Tamamen gözümün altına değil ama tam şu kemiğin oturduğu yere kadar çıkıyorum. Zaten o içgüdüsü olarak da yaparken oraya tam olarak oturuyor. Çünkü yanağınızı da alırken o tam gözün şuradaki kemiğe kadar geliyor aslında. Gözünüzün altına da fayda sağlamış oluyor aynı zamanda. Göz çevresine de uyguluyorum. Tam şuradaki noktaya. Şu şekilde. Bazen şöyle yapıyorum. Şöyle gezdiriyorum. Şu şekilde. Şöyle de yaptığım oluyor. Şöyle gere gere de yaptığım oluyor. Alın kısmında aşağı yukarı hiç durmadan git gel git gel şeklinde yapıyorum. Yani o uygulamada gösterildiği gibi yavaş yavaş gitmiyorum. Zaten akım çok hızlı iletiliyor. O yüzden seri bir şekilde yapıyorum. İsterseniz böyle tutup da çekebilirsiniz. Nasıl isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Dudak kısmımı da dudağımı şişiriyorum ve şöyle tutuyorum bu sefer. Bu şekilde 10 kere geçiyorum hızlı hızlı, sanki mızıka çalıyormuşum gibi. Çene kısmıma çok fazla getirmiyorum çünkü bunu kimse de duymadım, YouTube'da da kullanan kişilerde. Şuralara geldiğimde kemiğimde garip bir his oluyor. Böyle sanki diş etlerim çekiliyor gibi bir his oluyor. Benim hoşuma gitmedi. Şuramda bir hassasiyet yaratıyor. Mesela diş etlerinizde bir sorun vardır. Çok soğuk içersiniz ve sızlar dişiniz. Aynı öyle bir sızlama hissediyorum.
O yüzden şu çene kısmıma çok gelmiyorum. Onun haricinde alın kısmımda cızırdama hissediyorum. Bunu da serumu biraz daha fazla sürerek o cızırdamanın önüne geçebiliyorum. Yani daha fazla serum, daha az cızırtı oluyor. Bir de ben kendimde, bir de YouTube'da da baktım bunu yaşayan kimse var mı diye. Birkaç kişide denk geldim. Tam şuramda, şurada bir, hatta araştırdım, o sinirin ismini de buldum ama şu an hatırlamıyorum. Tam şurada bir terminal sinir var. Umarım yanlış söylemiyorumdur. Bu sinirin geldiği bir de göze inen, benim tam şuradaki sinirime denk geliyor. Sanki böyle gitarın teline dokunursunuz zzzz diye titrer ya, böyle buraya dokunduğum zaman arkadaki işte oradaki siniri hissedebiliyorum. Saçlarımın dibinden arkaya doğru gidiyor. Bunun bir zararı var mı bilmiyorum. Hani ne olur ne olmaz diye orama çok fazla getirmemeye çalışıyorum. Hani orası zıpladığı zaman hemen yan tarafına geçiyorum. O kısmı atlıyorum. Şimdi bir önemli nokta daha, boyun kısmında da boyun kısmının tam şu yan taraflarını yapıyorsunuz ama triyotun bulunduğu orta kısma dokundurmuyorsunuz. Sadece yan kısımları yapıyoruz ve buradan aşağıya da inmiyoruz. Yani dekolte altına inmiyoruz. Sadece boyun kasları, şuraları yapıyorum, şurayı yapıyorum. Orta kısmıma gelmiyorum. Onun dışında nerenize çalışmak isterseniz, mesela jawline denilen şu çene hattına çalışmak istiyorsanız buraya daha çok çalışabilirsiniz mesela. Ben daha çok şu nazolabial bölgeme çalışıyorum. Şu şekilde. Yani benim elim birazcık bu şekilde alıştı. Böyle yuvarlak şekilde gidip geliyorum. Ama siz sadece böyle de gidip gelebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şu göz kısmımı da tamamen böyle yapıyorum. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu kadarcık gözümün altına geliyorum. Çok fazla dibine girmeden. Çevresini de bu şekilde yapıyorum. Şöyle yukarı yukarı, isterseniz dışa dışa da yapabilirsiniz. Alın kısmını tekrar şuradan geçiyorum. Bir de şunu da yapıyorum. Yine düşüğe gelirseniz eğer, düşük de yaparsanız, mesela daha çok göz çevrenize çalışmak istiyorsanız eğer, göz çevresinde de şöyle yapıyorum. Çok fazla aşağı gelmeden sadece şu kavisten itibaren şu kaşımın tam şurasından tutup yukarı doğru çekiyorum. Bu kadar. Çok fazla aşağı geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Hatta göstereceğim. Hatta akımın ne kadar hızlı iletildiğini de buradan görebilirsiniz. Gözünüzü EMS cihazı gibi kası çekiyor. Sadece göstermek istedim akımın ne kadar hızlı iletildiğini ve güçlü olduğunu, ki bu ikinci seviyede yapıyoruz. Yani istediğimiz şey o kası öyle çekiştirmek değil, onu istemiyoruz. O yüzden gözünüzün üzerine çok fazla getirmemeye çalışın. Sadece şu kısmıma getirip hızlıca çekiyorum. Şu kısma. Çok bekletmiyorum zaten. Şöyle çekerek Şöyle gelişi güzel yapıyorum. Birazcık içgüdüsel yapıyorum açıkçası. Çok da bir kural çerçevesinde yapmıyorum. Eşit yapmaya çalışıyorum. Mesela şöyle başladım. 10 kere şu şekilde geçiyorum. Mesela 1, 2, 3, 4, 10 kere geçiyorum. Sonra mesela şöyle 10 kere daha geçiyorum. Sonra alın kısmımı 10 kere yapıyorum. Bu şekilde. Sonra göz çevremde birazcık 10 kere bu şekilde yapıyorum. 10 kere gözümün birazcık kavisinden doğru çekiyorum. 10 kere boynumu yapıyorum. Boyundan yukarı gelip şöyle yapıyorum en son. Bu şekilde 10-10 kendime bir sayı buluyorum ki en azından eşit yapmış olayım. 10 kere. Bu şekilde rutini tamamlamış oluyorum. Son olarak bahsetmek istediğim şey de 3 dakika birazcık az gelebiliyor bana. Mesela şöyle de varyasyonlar yapabilirsiniz. Foreo ne diyor? Günde bir kez 3 dakika boyunca bu cihazı kullanmanızı öneriyor. En güvenli olan şekli bu diyor. Ama ben de YouTube'da baktığım kadarıyla benim gibi hisseden kişi çok fazlaymış. Yani böyle 3 dakika yetmediği için bir kez daha açıp boynunu ya da istediği bölgeyi bir tık daha fazla çalışmak isteyenler tekrar açıp bir 3 dakika daha ya da 1 dakika daha onu siz ayarlayabilirsiniz. Bu aşama sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Ben nasıl yapıyorum? Mesela genellikle 3. seviyede açıyorum. Bazen de 5. seviyeye getiriyorum. Ama ikinci kez açtığımda en düşük seviyeye getiriyorum. Ek çalışmak istediğim bölgelere çalışıyorum. Eşit yaptıktan sonra. Yani maksimum cihazı 2 kere açıyorum. Çok fazla yapmanızı önermem. Zaten önerilen bir kez yapmak. Ama bir kere daha yapasınız geliyor. Onun için bir trik daha söyleyeceğim size. Şimdi mesela bunu microcurrent'la yaptınız. 3. dakikada hiç anlamadan bittiği için, çok kısa süreli olduğu için, yani kısa süre gerçekten 3 dakika. Ama böyle her bölgeye eşit yapmaya çalışırken zaten bir anda süre bitiyor. Ben ne yapıyorum? Benim 3D roller'ı çok sevdiğimi belki biliyorsunuzdur. Genellikle onunla masaj yapıyordum. Ama zaten bu da aynı görevi görüyor. Microcurrent bittiğinde cihaz kapalıyken ekstra olarak masaj aleti gibi kullanıyorum. Bu da ek bir bilgi. Bu benim kendi yaptığım bir trik aslında.
Böyle normal manuel bir masaj aleti gibi kullanıyorum. Hem kasları rahatlatıyor hem de biraz daha böyle cildin yukarı yukarı kalkmasını sağlıyor. Hem de daha da tatmin ediyor sizi. Bu şekilde kullanıyorum. Yine boynuma, her yerime yapabiliyorum. Sonrasında bu rutini bitirdikten sonra cihazı hemen musluk suyuyla yıkıyorum. Genellikle sadece musluk suyuyla yıkıyorum. Çünkü üzerinde bir yağlı bir his olmuyor. Ama isterseniz sabunla ya da yüz temizleme jelinizle de yıkayabilirsiniz. Çok kolay temizleniyor zaten. Sonra bunu kuruması için rafın üzerine koyuyorum. O şekilde sonra tekrar kullanıyorum. Rutininize çok kolay dahil edilebilecek bir cihaz olduğu için ben üşenmeden kullandığım neredeyse tek cihaz diyebilirim. Her gün yapasım geliyor açıkçası. Umarım siz de severek kullanırsınız. Eğer atladığım şeyler varsa veya sizin merak ettiğiniz, benim anlatmadığım şeyler varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.